Aa tamam artık ama siz de çok abarttınız. Bu kadar da üzülülmez. Anne çağırmadı ama.
Bunu ne yapacağız mı? Zaten kıskançlıktan ölüyor. Çağırmadı sizi.
Ya teyzeciğim çağırır. Daha bunun doğum gününe bir hafta yok mu? Niye bu kadar acele ediyorsunuz anneciğim? Anne sırtta herkes söyledi. Ya tamam siz de arayacaktır. Belki sırayla arıyordur şu an yazlar.
Hayır, hayır bize söylemedi.
Oo, ama siz böyle yap yaparsanız olmaz ki bu iş.
Oo. Sude'den bahsediyoruz. O zaten Sude'yi çok kıskandığı için büyük tepki veriyor yani.
Teyzeciğim bak şimdi. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Ama bir kafanı kaldırır mısın? Bir yüzüme bak bakayım Laliş. Bir sakin olun lütfen yahu. Anne! Ya anneciğim ama bak arayacak, ben biliyorum, annesini tanıyorum.
Hmm.
Çünkü bana bahsetti. Pazarda karşılaştık Nermin Hanım'la ya. Bana söyledi ama anlatamıyorum.
Ay.
Çünkü Sude tek tek kendisi arıyormuş ya. O yüzden şey zannediyorlar. Anladın mı?
Ha.
Arayacak dedi kadın. Size de yazdı dedi davetiye. Anne yalan söyler. Anneler yalan söylemez. Aa.
Anneler niye yalan söylesin? Ne kadar ayıp ama.
Aa.
Ben gitmeyeceğim.
Ah telefon.
E zaten çağırmadım.
Ah işte bak arıyor işte.
Aa.
Efendim canım. Hı, hı, işte bunlar da meraktan ölüyorlardı şu anda. İşte tamam bak. Efendim Sudeciğim. Ha teyzeciğim. Tamam veriyorum. Dur bir saniye Laliş'i vereyim önce. Tamam hadi. Hadi konuş.
Efendim Sude. Ha? Aa, doğum günü mü? Hmm, hiç duymadım ben. Tabii geliriz, geliriz yani. Bakayım, Naiş'e de sorayım. Sen kendin sor. Geliriz ama herhalde.
Duydun mu teyzeciğim? Tamam gelecekler. Mavişi mi istiyorsun? Tamam maviş de vereyim. Sen de konuşacaksın tamam mı? Güzel konuş.
Güzel konuşuyor.
Anne! Efendim Sude. Ben dedim zaten Laliş'i. Teyze kesin çağırır dedim. Anne dedim. Tamam.
Çok fena bu, yemin ediyorum.
Geleceğiz. Ne istiyorsun? Ne alalım sana? Anneciğim hediye ne alalım diye sorulmaz ki. Anne sevdiği bir şey alalım.
Alırız biz bir şeyler. Geliyoruz deyin artık, hadi kızı üzmeyin.
Tamam geliyoruz. Ne zamandı? Haftaya mı? Anne haftaya diyor. Tamam konuş.
Tamam. Gideceğiz işte.
Teyzeciğim tamam bunlar heyecan yaptılar. Tamam.
Hmm.
Annene verir misin? Tamam Nermin'cim görüşürüz. Gelecekler gelecekler. Neyse biraz moralleri düzelir belki şimdi. Tamam canım. Hadi öptüm görüşürüz sağ ol. Ne oldu şimdi gördünüz mü işte çağırdı sizi.
Aman gitmeyelim. <laughs> Sen var ya çok fenasın.
Ya.
<laughs> Neden gitmiyorsun? Öldüm çağırmadı diye. <laughs> Hevesim kaçtı anne.
Ya. Aa. Ya. Ya bak gel ben artık bir şey yapmıyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne halleri varsa görsünler.
Ay, gerçi ayıp olacak artık yani, sonuç olarak anneleri arkadaşımız. Güzelce hediyelerini hazırlayalım. Bunları da gönderelim.
Gidelim.
Orada palyaçoları falan görünce bunlar direkt unutacak zaten.
Evet evet.
Sen gör lay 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 Sude ile oynayacak ki bunlar zaten.
Aynen. Anne oynarız zaten.
Hayır hayır hayır.
Şaka yapıyorsun. Neresi susar mısın? Aa.
Hmm.
Aa. Bu kendinden geçti bu işte.
Kıskançlıktan ay tabii estağfurullah.
Tamam teyzem bir kendinden. Tamam tamam seni. En çok onu seviyoruz. Aa, en çok seni seviyorum. Nuriş.
Aa, arkadaşım.
Tamam artık anne. Hadi gidelim hazırlanalım. Kızım daha bir hafta var.
Bir hafta var da.
<laughs> Hediye almaya gidelim o zaman. Tamam, hediye almaya gidebiliriz.
Ben belki gitmem. Aa.
Ben giderim. Sana da oynarım rahat rahat. Oh canım değilsin. <laughs> Çok ayıp. Tamam neyse. Hadi gidelim bir alışveriş yapalım bari.
Ay, ay, ay tamam.
Hadi.
Ay, ay bir çay içelim, bir çay içelim ya.
Çay içelim değil mi?
Ay bir çay içelim.
Tamam.
Bunlara yoruldum ben ya.
Hadi bakalım. Biz çay içmeye gidiyoruz.
Gerildim vallahi, yoruldum ya.
Siz burada oynamaya devam edin, tamam mı?
Tamam, tamam hadi. Tamam, sana anlatacaklarım var.